Bugün pozitif ayrımcılık yapacağız. Bu videoda konuğumuz Özge Trafikte. Ay Özgecim iyi ki geldin. Kız ağzın bal yesin ya. Özge Trafikte'den çok temiz, az ellenmiş.
Emniyet kemeri önemli.
Geliyorum. TR'de tek. Ateş kırmızı. Nazarları üzerine çeken. Ay kız nazar çıkıp duruyor geldiğinden beri.
Boşa çıkarmadım. Ay çok heyecanlıyım.
Kolaydan başlayalım Özge için. Özge trafikte değil artık, Özge sıkıntıda. OtoSOR Olimpiyatları'nın 5. bölümüne hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Kim var? Merak ediyorsunuz. Güzel. Bugün pozitif ayrımcılık yapacağız. Çünkü bu videoda konuğumuz Özge Trafikte. Özge geldi. İçeride gözlerini bağladım. Birazdan hazır getireceğim. Ve bildiğiniz üzere bütün etapları Özge de yapacak. Ben bu videodan şöyle umutluyum. Çünkü bir kadın eli değecek. Ve bence bizim diğer çektiğimiz Ahmet, Yaman, Sinan, Fahir, bütün bizim havalı kornalar var ya. Özge böyle bir sanki bir dokunuşla erkek egemen durumu çözecek gibi geliyor. Ben umutluyum Özge'den. Çünkü hem kabiliyetli hem bilgili. Dolayısıyla iyi bir video olacak. Bizi de şaşırtacak gibi düşünüyorum. Hazırsanız ilk etapımız için Özge'yi almaya gidiyorum. Abone olmayan varsa şu dakikaya kadar kalbim orta yerinden kırılmış demek oluyor. Daha da bir şey demiyorum. Ay Özgecim iyi ki geldin. Özgecim hoş geldin.
Ay zormuş abi bu.
Gel. Şöyle bir hava alalım Özgecim. İyi ki geldin vallahi. Şöyle arabaya da değdirmeden şöyle önce seni kameraya doğru döndürdüm.
Boş mu etrafımız?
Bak şöyle. Ha, şöyle dur. Tamam. Böyle çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Ay şu an çok garip hissettim ya. Ama çok güzel konsept.
Ya.
Heyecanlandım ya. O heyecanı hissediyorum şu an. Bilemezsem rezil olurum.
Şimdi artık Özge'nin mahlasını değiştiriyoruz. Özge trafikte değil artık, Özge sıkıntıda. Özge bile bilmesi lazım şu anda arabayı.
Sıkıntıdayım. Dardayım arkadaşlar.
Çünkü Özge biliyorsunuz ki bilgisi, deneyimi, her şey okey ama işte burada OtoSOR Olimpiyatlarında Ümit Erdim kuralları maalesef.
Zor bir süreç.
Özge, bu kısaca 3 dakikayı aşarsa bu mesele puan alamazsın bu etaptan.
Abicim. Ha bir de süre var. Allah yandık tamam.
Kusura bakma, yani adı üstünde olimpiyat. Bizde 1 dakikaya kadar iyi bir puan alıyorsun. İkinci dakika biraz puan düşüyor ama alıyorsun. Ama senin gibi bir profil 3 dakikada bilemezse burada herkes dağılıyor.
<laughs> Yandık. Vallahi rezil olduk.
Herkes evlere dağılıyor.
Peki süreyi bana söyleyecek misin?
Bitiyor. Konuşmuyoruz da seninle. <laughs>
Bir dakikan kaldı falan.
Gerilim vermek için söylerim.
Tamam söyle, ben dalayım, dalmayayım.
Ama hemen şimdi konuşmanın iyi kısmına geçeyim. O kadar umutluyum ki senden. Hiç bunlara ihtiyacın olacağını düşünmüyorum.
İnşallah umudunu boşa çıkarmam bakalım.
Hazırsak ilk etap başlıyor. Özge, dokunarak ben seni götüreceğim arabaya.
Önümde mi? Ha tamam.
Dokunarak arabanın marka modelini tahmin etmeni rica edeceğim. Biz logolarını kapattık.
Tamam.
El yordamıyla yani anlaşılır olan şeylerini kapattık.
Tamam.
Bakalım sen tasarımından hangi bilgilere ulaşacaksınız? Hazırsanız OtoSOR Olimpiyatı'nın ilk bölümü başlıyor şu anda. Buyurun. Başladık. Özge gel arabaya.
Neredeyiz?
Bundan sonrası sende.
Ha tamam.
Haydi. Daha da karışmıyorum.
Dur hızlı olmam lazım.
Silecekten anlamazsın Özge. Bu kadar gaza gelme.
İyi kapatmışsınız ya logoyu.
<laughs> Aa, çok güzel kapatırız.
Bak bakalım, yokla bakalım.
Farı bir bulabilirsem.
Eli farın üstündeyken farı bulabilirsem dedi yalnız, hani öyle bir detay.
Kaporta,
Ne bu sence? Sesten falan çağrışım yapabiliyor musun?
Abi önce bir şey boyutuna bir bakmam lazım.
Peki.
Ondan sonra şey yapacağım.
Değil mi? Nedir bu araba?
Allah.
Station mıdır? Minibüs müdür? Hatchback midir?
Sedan.
Güzel. Peki. Hiç çağrışım yapan bir şey var mı?
Yani.
Bak nasıl biliyor nerelere dokunacaksın. Camın bak köşe hattına falan dokunuyor. Bak boşuna demiyoruz Özge biliyor diye. ASMR videosuna çevirdi yalnız ha. Tık tık tık. Peki bu saç sesi sana bir şey çağrıştırıyor mu?
Japon. Bence. Honda mı?
Ahmet Armağan mesela kapıyı bir açıp, bir dakikamız bitti bu arada ama sorun yok.
Ama Civic değil. Civic değil.
Kapı sesinden
Aa, konfor. Konforlu.
konfor, konforlu, konfor odaklı.
Japon. Toyota mı yoksa? Allah.
Aman ay, iyi misin? Tamam olur o nazar.
İyiyim iyiyim. Şey içine bakabiliyor muyuz? Bir dakika geçti mi?
Yok biz sadece dış tasarımdan. İçine bak ne anlamı kaldı Özge ya. Sen de kokusundan tanırsın.
Şimdi dur bir toparlıyorum şimdi.
Tamam.
Kaporta bence Japon.
Peki.
Konfor da var. Toyota diyorum.
Peki.
Corolla mı direkt?
Bravo.
Şaka.
Bravo.
Açayım mı?
Kaçtayız?
Oo, çok iyi.
1.34. Kaç puan aldı?
Ay inanmıyorum ya.
Hesaplıyor matematik ekibimiz.
Allah.
<laughs> Arkadaşlar 1 dakika 34 saniyede. Ay çok özür dilerim.
<laughs> Güvenini boşa çıkarmadım.
Ay kız nazar çıkıp duruyor geldiğinden beri.
Ay çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor.
1 dakika 34 saniyede Toyota Corolla dedi ve 400 puan aldı şu anda Özge.
Ay çok mutluyum ya.
Tebrik ederim. Böyle bir açılış olamaz.
Çok teşekkür ediyorum.
Tam bir hoş geldin paketiydi yani. Çok iyi oldu.
Acaba bir Civic mi diye bir düşündüm. Sonra dedim ki kapı
Ama ilk ama direkt Toyota dedi. Ve arka cam köşelerine baktın ya, orada kalbimi kazandın.
ilk Toyota mı dedim. Evet, evet ya.
Helal. Direkt iyi bir açılış yaptı.
Teşekkür ederim.
İkinci etabımıza geçeceğiz. Ne olur hızını kaybetme.
Tamam, hadi bakalım.
Bizim bu erkek egemene birazcık <laughs> sıkıntı verelim. Bugün Özge'nin yanındayım. Bugün pozitif ayrımcılık günü. Hadi ikinci etap hadi.
Teşekkür ediyorum.
Şahane bir ilk etaptı Özge.
Teşekkür ederim.
Vallahi tebrik ederim. İyi oldu, hoş oldu. Nasıl gidiyor YouTube? Her şey yolunda mı?
Güzel gidiyor abi. Vallahi koşturmaca devam ediyoruz. Fena değil.
Görüyoruz, biliyoruz, seviyoruz zaten. Bol seyahatli senin de bol incelemeli geçiyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, evet. Biraz daha farklı.
Ama bugün işte farklı bir gün senin için de yapacak bir şey yok.
Vallahi sorular çok merak ediyorum. Geriliyorum biraz da. İlk etap yok mu?
Gerilecek bir şey yok. Kolay gibi görünen zor sorular, zor gibi görünen kolay sorularımız var.
İşte siz şıklı yapıyorsunuz ya, o şıklar çok karıştırıyor.
10 tane. Evet.
Hep şey vardır ya, bir yarışma var ya, işte bir iki soru böyle çok kolay geliyor ama o insanlar onu bilemiyor falan. O duruma düşmezsek sorun yok.
Güzel. Özge'nin <laughs> sorularla ilgili duygularını aldıktan sonra derin nefes alarak hazırsanız başlıyoruz efendim.
Hadi bakalım, hazırım.
Şimdi Özgeciğim, her doğru cevap 50 puan kazandıracak sana.
Tamam.
Önce onu söyleyeyim. Bütün sorulara cevap verirsen de doğru cevap verirsen 500 puan alacaksın.
Hı hı. Tamam.
Şöyle kolaydan başlayalım Özge için. Hiç germeyelim onu.
Hadi bakalım.
Özge, Euro NCAP testlerinde maksimum güvenlik puanı kaçtır? 4 yıldız, 5 yıldız, 10 yıldız, 100 puan.
5 yıldız.
Şahanesin. Tabii ki böyle bir başlangıç yapacağını biliyordum. Çünkü neden? Bizim misafirlerimizi ürkütmemek gibi bir politikamız var. İkinci sorumuz. OtoSOR YouTube kanalının abone sayısı kaçtır? Şu an içinde bulunduğumuz kanal altta yazıyor, biliyorum, gördünüz ama Özge şu an ezberden söyleyemiyor olabilir.
Allah.
<laughs> Şıkları söylüyorum. 25.000, 100.000, 300.000, 75.000.
75 bin diyelim.
Tabii ki yanlış cevap Özgeciğim.
Kaçtı?
<laughs> OtoSOR Olimpiyatlarının ikinci etabında Özge Trafikte yanlış cevabıyla merhaba dedi.
Keşke baksaydım gelmeden. Kaç bu arada?
312.000 oldu şu anda.
Oo, süper.
Hatta 8 Temmuz itibariyle 312.000 aboneye ulaştı.
Tebrik ederim.
Olsun, bir nazarlık olsun, sorun yok.
Mükemmel.
Kız kendi kanalını takip ediyor. Kafasında bir sürü rakam var. Haklı, bilemeyebilir. Benim kanalımda kaç abone var?
Abi benim kanalım...
Benim kanalımda kaç abone var?
Sen
Tıt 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 tıt. Al sana en zor soru.
1 milyon oldun herhalde, değil mi?
<laughs> Ne yok be, ne bir milyonu. Ağzın bal yesin kız.
500 bin mi?
Kız ağzın bal yesin ya.
<laughs>
Yok ben... Benim herhalde şey oldu Özge ya. Tam o abone sayısını gören yer var ya, o pencere bozulmuş YouTube'da benim. Orası kaldı. O sabit mi?
Bu arada benimki kaç onu da bilmiyorum.
<laughs>
Tam şu an ne yani, ne oldu?
Valla benim 282 bin.
Güzel.
OtoSOR benden kalır. Kanalları değişelim mi OtoSOR?
<laughs> İsim değişikliği.
Hani hemen bir kapak resmini değiştirip ben burada mı devam etsem?
Seninkini de ben alayım. <laughs>
Vallahi ya ulan neyse, artacağız. Hepimiz yükseleceğiz. Sorun yok.
Evet, evet.
Hot hatch terimi neyi ifade eder? SUV tipinde hızlı araç, yüksek performanslı küçük hatchback, elektrikli lüks sedan, sport station wagon.
Tabii ki yüksek performanslı küçük hatchback.
Tabii ki doğru cevaptı. <laughs> Özge koşulsuz şartsız tek nefeste doğru cevabı verdi. Biliyor. Şimdi dördüncü soru Özgeciğim. OtoSOR web sitesinde yer alan soruları cevaplayarak kendinize en uygun aracı bulduğunuz alanın adı nedir?
Hı hı.
Aracımı bul, bana araç öner, araba seç, en uygun aracı bul.
Bana araç öner. <laughs>
Biliyor. Biraz huzursuz oldum, biliyor.
Ben de bakmıştım çünkü. Hatta takipçilerin çoğu da girmişti, bakmıştı.
Biliyor.
Videoda söylemiştik. İzleyenler anladı. <laughs>
Buralardan yürürüm dedim, şey yaptım ama direkt doğru cevap verince kaldım ben de. Sorun yok. Beşinci sorudayız. Aşağıdaki otomobil markalarından hangisinin adı kurucusunun adından gelmez?
Hı hı.
Ferrari, Ford, Honda, Hyundai.
Gelir, gelir, gelir. Hyundai.
Bravo, iyi gidiyorsun. Bir sallan yuvarlan oldu başında ama daha çok soru var, sorun yok. Özge toparlar.
Topladık.
Altıncı soru.
Tamam.
Otosor'un web sitesinde araç ilanlarını birçok farklı kritere göre filtreleyerek aratabiliyorsunuz.
Hı hı.
Aşağıdakilerden hangisi bu filtreme kriterlerinden biri değildir Özge? Nasıl uzun ve trikli bir soru ha.
Değildirler en zorlar.
Araç modeli, kilometre, motor hacmi, trafik cezası geçmişi.
Trafik cezası geçmişi.
Tabii ki kolay bir soruydu.
Bu kolaydı.
Herhalde kolay bir soruydu.
Kolaydı.
Peki 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi kaygan yolda yapılmaması gereken bir fren türüdür? Yumuşak fren, motor freni, ani fren, el freni.
Ani fren.
Doğru. Ama kaygan zeminde bazen ben apaçilik yapıp el freni çekmişliğim var gençlik yıllarımda. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. 8. soru Özge. Otosor'un kendi araçları için sunulan özel güvence paketi araca kaç kilometreye kadar garanti sunar? 2000, 3500, 5000, 7500.
5000 lira herhalde.
5000 lira herhalde dedi. Yuvarlak bir cevaptır. Bu küsuratsız rakamlar olur dedi.
Herhalde.
Tabii ki yanıldı. <laughs> Çünkü doğru cevap 7500 kilometreydi.
Vay, güzelmiş.
Evet, yine şaşırtmacalı bir soru. Herhalde yani. Ben senin yerinde olsam şıklar arasında en yüksek rakamı seçerdim Özge.
Doğru, mantıklı.
Nedir yani?
Düşünme zamanı biraz tanıyayım kendime.
Son iki soru. İstersen düşünme zamanı tanıyabilirim. Bu bir zarfsa aldım, kabul ettim.
Tamam. <laughs>
Otomobillerde start-stop teknolojisinin temel amacı nedir? Hızı arttırmak, yakıt tasarrufu sağlamak, güvenliği arttırmak, soğutma sistemini desteklemek.
Yakıt da var. Soğutmayı desteklemek de var. Yakıt tasarrufu diyorum.
Şahanesin, doğru cevap. Yine doğru cevap. Bence bizi şaşırtıyor Özge. Bizle oynuyor.
Bir düşünme zamanı tanıdım ama burada.
Son soru. Problem yok. Çok iyi bir puan bence. Otosor'da hangi taşıt türü satılmamaktadır? SUV pick-up, hafif ticari, motosiklet, otomobil.
Motosiklet.
Motosiklette şahane bir doğru cevapla Özge bu etabı da kendi yöntemleriyle halletmeyi başardı.
Kendimi alkışladım.
400'den gidiyorsun Özge.
Nasıl abi?
800 oldun hemen.
Genelde. İyi mi?
Bence iyi.
Ortalamaya göre nasılım?
Zaten hemen 1000 plus olacak. Çok iyi bence şu an pozisyon güzel.
İyi, iyi miyim?
Hoşuma gitti. Böyle 400-400 gitsen 1600'le bitiriyorsun zaten ki arttırır. Özge arttırır.
İnşallah. Bakalım ne kaldı şimdi?
Şimdi Özge dışarı çıkacağız.
Tamam.
Yani bütün bu bölüm içerisindeki senden seyirciyi en şaşırtmanı beklediğim bölüm bu. Niye biliyor musun? Çünkü fiyat tahmini isteyeceğim senden.
Çok iyiyimdir bu arada.
Ah bak tamam, ben onu biliyorum zaten. 5 tane araç var dışarıda.
Tamam.
Yanlarına gideceğiz. Ben onların senden gelip Otosor'dan peşin alım fiyatını tahmin etmeni rica edeceğim.
Hı. Tamam.
50 bin yaklaşık olduğu zaman da puan alacaksın.
Hı hı. Tamam.
Sorun yok. Birebir tutturmana gerek yok ama 50 binin içinde yaklaşırsan da 100 puan alacaksın.
Hı hı.
O etapta hepsini bilirsen de 500 puan alacaksın.
Tamam. Hadi bakalım.
Hazırsan otoparkımıza doğru akıyoruz ve 5 tane aracın yanına gidiyoruz. Haydi.
Hadi gidelim.
Benim OtoSOR Olimpiyatlarında belki de en sevdiğim bölüm bu olabilir. Şimdi etaplarım arasında ayrım yapmak istemiyorum ama burayı harbiden seviyorum. Çünkü gelen konuğumuzun köşeye sıkıştığı, bildiğini unuttuğu, etrafına havasını attığı şeylerin aslında burada son bulduğu bir nokta. Seviyorum. Dediğim gibi Özge'den umutluyum. Bugün pozitif ayrımcılığın üstüne basa basa söylüyorum. Ama şöyle de bir şey yaptım Özge. 5 aracımız var.
Tamam.
Sıradan gideceğiz böyle pıt pıt pıt.
Olur.
Ben sana bunların Otosor'da peşin alım fiyatını soracağım.
Tamam.
Geldin, cebinde para var. Notere kaça gidiyoruzu soracağım.
Tamam.
Tamam mı?
Anlaştık.
Bu da sen başta çok ellediğin için bunu buraya koyduk.
Bayağı bir yakınlaştık.
Özge Trafikte'den çok temiz, az ellenmiş, <laughs> 1 dakika 34 saniye kadar dokunulmuş Corolla'nın fiyatını tahmin etmeni rica edeceğim. Ben sana biraz özellik vereceğim.
Ha, onu soracaktım.
İpuçlarımız var. Söyleyeyim.
Hasar kaydı falan var mı?
Tabii tabii bunları söylüyoruz. Mesela bu 2024 1.8 hibrit Dream paket.
Tamam. Hı hı.
22.000 kilometrede hatasız Özge.
Hatasızsa
Hatasız. Yani düşün ki o kadar iyi bir araba ki sen gelip ona dokundun. O kadar güzel bir araba.
<laughs> 1.450 diyorum.
Kaç paradır sence? 1.450 diyorsun. Tamam.
Yaklaştık mı?
Sen videoyu kapat, ben gideyim.
<laughs> Şaka.
Devamında tek başına. Kendi kendine de yanaşırsın son etapta.
Yoksa 1.450 mi?
Kıyamıyorum ki, Özge'ye de kıyamıyorum ya.
Ne oldu?
Bir cevap daha ver. Burada sana bonus yaptım hadi. Bir cevap daha ver. Bunu kabul edeceğim.
Çok mu düşük yaptın?
Karışmıyorum, bunu kabul edeceğim. Öbürünü duymadım, görmedim.
1 milyon 600 diyorum o zaman.
Tamam, nispeten daha iyi. Puan veremeyeceğim ama en azından şey yaptın.
<laughs> Hadi ya.
Hani yerini buldu diyelim. Boşluğunu aldın.
50 ile mi kaçırdık?
<laughs> 1.680 Özge.
Tüh ya. 650 desem oluyordu.
650 ya da 630 desem puan alıyordun.
Ya, neyse.
Sorun yok ama.
Ama temizmiş. 22 bin dedin. Doğru söylüyorsun.
Sorun yok.
Yani sıfır gibi.
İçinde küfür bile edilmedi. Hiçbir sorun yok.
Doğru.
Hafif ticari alır mıyız güzel kız?
Alırız, alırız.
<laughs> Ford var elimde.
Severiz.
Ford Tourneo Courier. 1.5 dizel titanyum 2023 model. Tabii ki ticari olduğu için kilometresi 2023 olmasına rağmen 89 binde. Ama ilginçtir ki İstanbul'da ticaret yapılmasına, her sokağa girip çıkmasına rağmen boyasız hatasız.
Ama oo, tamam, o zaman iyi.
Bebekler bebeği tertemiz.
Şimdi 1 milyon çok olur.
Kaça biter? Notere kaça gideriz Özge?
1 milyon çok olur. 955 bin.
Hiç uzatmayacağım. Hemen puanını verdim. Çünkü etiket fiyatımız 945 bindi.
Tamam, oh be. <laughs> Tamam, süper.
O yüzden teşekkür. Bak nasıl ikinci arabada hemen bir kendini buldu Özge, bir kendine geldi.
Bir rahatladım, bir rahatladım. Burada Passat var.
Güzel. Bak şimdi eski kasa şaşırtır, huzur bozar, aşinalığı alt üst eder. Dikkat et.
Huzur bozar.
1.4 TSI Trendline 2009 model Özge ama kilometre güzel 121 binde 2009 olmasına rağmen.
Tamam.
Tabii ki yaşanmışlıklar var.
Var, var abi, belli.
Yani 2009 arkadaşlar 16 yaşında mı oluyor? Kaç? Benim matematiğe bedenci giriyordu. 16 değil mi?
<laughs>
<laughs> 16'ya doğru. Bak sizi de şaşırttım. 16 yaşında 120 bin kilometrede sağ arka kapı, sağ arka çamurluk, sol arka kapı, sol arka çamurluk. Böyle arka tarafta bir boyalar var.
Bir olaylar olmuş.
Sağ ön çamurlukla da sağ ön kapı <clears throat> değişmiş.
Tamam.
Normal. Bu yani 2009 kilometreden bence yürür. Ne diyorsun? Kaça biter?
580.
Sen bunu eşine söylesen. Bak Berkcan'a bu evde bu konuyu açsan. Desen ki hayatım ben bugün gittim bir arabaya böyle bir teklifte bulundum. Bak evde facia çıkar. Der ki sana ya Özge iyi hoşsun hayatım biliyorsun bu işleri de bu kadar da sallanmaz diyebilir yani.
Yapma ya.
Ben bilmiyorum, ipucu verdim. Bunu da kabul edeceğim. Çünkü duymak istemiyorum. Öyle bir fiyat söyledi ki. Hani tam çirkin teklif ya, esnaf işi yani.
Çok mu düşürdüm?
Hadi bir şey daha söyle gözünü seveyim. Puansız gönderesim yok seni de ondan. Başta dedik bir kere pozitif ayrımcılık yapacak bir şey yok.
Şu an düşünmek istiyorum ya.
Bir fiyat daha ver. Gidelim notere. Bak öğle sıcağı.
Hiç yardım da yok. Hiç yardım da yok.
Çayımız çorbamız hazır noterde. Bir pastacılığa ihtiyacı var, onu ben sana hediye yapacağım.
<laughs> 800 mü?
Tamam, bunu kabul edeceğim ama puan vermeyeceğim. Çünkü 720 idi. 50 bin yaklaşık da puan veriyordum.
720. Tüh ya.
Şu an 100 puanı var bu etaptan Özge'nin. Geldik Clio'ya.
Clio severiz. Çok kullandım.
Evet, çok da satan bir otomobil. Popüler bir araç ülkemizde. 1.0 İkon Özge.
Tamam, güzel.
60 binde 2023 model. Ya çok özür dileyerek bir tek kaputumda boya var arkadaşlar. Harici hatasız boyasız. TR'de tek.
Ateş kırmızı, nazarları üzerine çeken, 3 kuruş fazla olsun kırmızı olsun dediğimiz Clio yanımızda.
Ama kırmızısı da ne olay olmuştu ilk çıktığında Ümit abi, değil mi?
Ama evet, çok güzel renktir. Kendi yılında bu renk çok olay olmuştu. Ne diyorsun? Kaça biter? Kaput boyalı sadece.
1 milyon, 1 milyon 150 bin.
60 binde. 1 milyon 150 bin lira dedin. Özge beni biraz üzüyorsun ama gene puansız ayrılacaksın.
Üzdük mü yine? Yapma ya.
Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
5000 lirayla kaçırdım puanı.
Şaka yapıyorsun. Ya bunu sayalım ya. Arkadaşlar saymalı değil miyiz?
<laughs> 1 milyon 95 bin arabanın fiyatı.
Yapmayın ya.
Sayalım mı? Oya açıyorum. Oy birliği.
Sayalım ya. Sayalım, sayalım.
Evet, arka taraftan tribün
Çok da uzaklaşmadım çünkü hepsine biraz yakınım.
200 puan.
<laughs> Kaptım puanı.
Tamam yeter. Yeter tamam, kaptın.
Kaptım. Ege var.
5000 lira için de Özge kırılmaz ama.
Şimdi 50 bin, 50 bin az bir oran dedim ya sana az önce. Şimdi 1 milyon da olabilir, 900 de olabilir, 950 de olabilir.
Evet doğru söylüyorsun. Özge son araç. Yine ülkede çok satılan bir araba.
Evet.
Ege hepimizin gözdesi. 2023 model 33.500'de Multijet Lounge paket. Burada da sol ön çamurluğumuz ve sol ön kapımız boyalı. Yani ufak bir sürtme.
Boyalı.
Sokağa girerken abi malzeme indiriyoruz, abi dursun, abi koştum gibi bir sahne yaşanmış. Minik bir boyamız var. Sol çamurluk ve sol ön kapıda. Kaça biter?
1 milyon. Yine mi?
Bir daha söyle.
<laughs> İneyim mi?
Yo yo, puan vermeyeceğim artık, buradan yok. Böyle bir makas yok.
İneyim mi? İneyim mi?
Ben sadece Özge'nin fikirlerini nasıl diyeyim? Yani onu biraz pozitif anlamda etkilemeye çalışıyorum. Piyasaya hakim olsun istiyorum.
Yıkıldım şu an. Yıkıldım.
Bir şey daha söyle Özge.
Çıkayım mı, ineyim mi?
Özge başıma güneş geçecek. Bir şey söyle.
Çıkıyorum. 1 milyon 150 bin.
Tamam, bu araba 1 milyon 300 bin liraydı arkadaşlar. Özge bu kadar iddialı bir etapta 200 puan.
Ya ben kapıları değişen zannettim. Boyalı dedim değil mi şimdi o yüzden.
Ya bırak Allah aşkına ya.
<laughs> Değişen zannettim.
Tamam bak, fena değilsin ama biraz daha ilanlarda dolaşman gerekiyor.
Çok iddialı girdim.
Sana günde 20 dakika 6 gün üst üste ilanda dolaşma cezası veriyorum.
Ders. Tamam. Dersim olsun bu benim.
<laughs>
Bir de yazayım mı tek tek?
Tamam, 200 puana var ama burada.
Tamam.
400 400 şu anda 1000 puana ulaştın. Son etaba gidiyoruz Özge.
Güzel mi? Tamam.
Son etapta yardım edebileceğim hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
Kendinle baş başasın. Özge Trafikte mahlasının hakkını vermen gereken bir durum var. Son etabımız çünkü Park Challenge.
Ha, en sevdiğim.
30 saniye içinde park edersen 500 puan. 30-45 aralığına gelirse 300'e düşecek. 45-60'da 100 puan. 1 dakikayı aşarsan videoyu kendi kendine kapatırsın.
Aşmam. Aşmam.
Hani bize bir teşekkür edersin. Tamam mı? İşte beğenmeyi, yorum yapmayı onları söylersin. <laughs> Çünkü biz olmayacağız burada. Yani o 1 dakikayı geçerse biz burada yokuz.
500'ü alıyorum. İzleyin.
Şurayı flashback olarak girersin Batu.
<laughs>
Çünkü bu iddialı konuşmayı sevdim ben şu an. Buyurun yaşayıp görelim.
Batuhan şimdi yapacak. Hadi bakalım.
Park etabı. OtoSOR Olimpiyatlarının 5. bölümünde son etaba geldik. Özge Trafikte ile beraber dananın kuyruğunun kopacağı noktadayız. Özge şu anda 1000 puanda. Çok iyi gittin.
Evet ama sonda o Şeyi bir daha gireceğim, bakacağım OtoSOR'un sayfasına şöyle bir arabada bir girip fiyatlar ne durumda onu bir bakmak lazım.
Tekrar tebrik ederim. Hiç sorun yok. Bizden yana her şey okey.
<laughs>
Şu ana kadar, bu bölüme kadar Ahmet Armağan birinciliğini koruyor 1350 puanda.
Tebrik ediyoruz.
İkincilik Fahir'de kaçtı Fahir? Fahir 1200'de şu anda.
Tebrikler.
Özge'den bir böyle en dış kulvardan bir böyle güm diye geçmesini bekliyorum şu anda. <laughs> Ve tabii ki gördüğünüz üzere yine güneş kremi etabındayız. Koldan aşağımız yanmadan Özge'yi arabaya alacağız.
Yandık, eridik. Hadi bakalım.
Yine beyaz Egea'mız sahnede. Tam olarak bir beyaz Egea'nın gireceği kadar bir burada yer var.
Tamam.
Özge hiç gözüne küçük gözükmesin.
Hı hı.
Yanaşıldı. Örnekleri var.
Yapıldı diyorsun.
Ha, senden bekliyorum.
Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım.
Sen hazır olduğunda geç bağlan.
Hazırım.
Sen hazır olduğunda süreyi başlatacağım.
Tamam.
Bakalım neler yaşanacak.
Kornaya basayım, hazırım diyeyim.
Oo tamam, işaret fişeği de çakıyor bize Özge.
Tamam. Hadi bakalım.
Sensör yok Özge, unutma.
Tamam. Emniyet kemeri önemli.
Geliyorum. 1, 2, 3 başla. Vallahi direkt baş. Oo, çok şık bir hareketti. Çok şık bir hareketti. Oradaki zarif hareketi yakaladınız değil mi? Dıt dıt. İşte. Sorun yok arkadaşlar. Özge şampiyonluğu alamayacağını şu an belli etti. Özge camları söküyorum buradan. Rahat yanaş. Balkonu söküyoruz. Kepçe çağırdık. Çok güzel Özge, bravo. Kaç saniye oldu?
Kabul mü?
Kaç? 32.
Kabul mü?
Ama şundan dolayı 0.
Nasıl sıfır? Düşürdük diye mi?
Özgeciğim hoş geldin.
500'ü alıyorum. İzleyin. 500'ü alıyorum. Yazıklar olsun bana ya.
Bak bu internette de satılır. Yapı marketlerinde çoğunda var.
Yazıklar olsun.
Girişte koyarlar bunları. Aklında olsun diye söylüyorum. Şimdi sen hani yeni evinde hayırlı olsun bu arada. Ben nasıl bir yere taşındığını biliyorum semt olarak.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah bir gün bahçenize çökeriz ücretsiz ikramlara. Hatta ev hediyesi olarak acaba ha, girişte arabamızı koyacağımız yer belli olsun diye kanka bir takım getireyim mi?
Ha, tabii ki de her zaman. Ya çok moralim bozuk. Niye böyle oldu ya? İyi park ederim aslında.
Nazar. 32 saniye. Şey çok iyi. Süre çok iyi.
Ama bu düştü.
Düştü. Üzgünüm.
Yapacak bir şey yok.
1000 puanda kaldın.
Görmedim onu ya.
Olsun. Olsun Özge.
Görmedim.
Vallahi ben çok memnunum.
Neyse, canımız sağ olsun.
Özge ben senden razıyım.
Ben de senden çok eğlendim.
Seyircimiz senden razı.
Çok eğlendim. Çok keyifliydi her şey. Emeğinize sağlık.
Hiç dert yok. Gayet iyiydi.
Çok güzel bir gün geçirdim. Neyse. Biraz moralim bozuk da işte şey yapmaya, fark ettirmemeye çalışıyorum.
Hiç dert etme. Sizin evdeki mangalın etleri benden. Senin ödülün şahsi bir ödül olarak
Ya cansın sen. Sen yeter ki gel, ben sana öyle bir sofra hazırlarım ki.
antrikot, lokum ne varsa ben ısmarlıyorum.
<laughs>
O yüzden çok keyifli bir gündü. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Harika bir organizasyon yapmışsınız.
Sen ne zaman gene sıkışırsan falan beni çağır, ben yanaşayım. Gene sen çok yorulma.
Tamam. Tamam.
Etrafı kırıp dökme.
Ya ama gerçekten çok iyiyimdir.
Nazik bir insansın. Seviyoruz seni. Biliyorum.
Niye böyle oldu anlamadım.
Bilmesek davet etmeyiz Özge.
Nazar.
Sen de bize kendini anlatma yani.
Nazar geldi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar bu bölümden şimdilik bu kadar. Özge bizlerle beraberdi. Şahane bir yarışma çıkardı. Sonunda nazar çıktı. Hiçbir önemi yok. <laughs> Benim bu kadar bizim eşrafın, bizim takımın arasında gönül birincim Özge olarak kalacak.
Ya cansın. Teşekkür ederim.
OtoSOR Olimpiyatları devam edecek. Şey yaparız, haberleşiriz. Sağ ol.
Görüşürüz.